Rainbow Android'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Geometry Dash'ı inceleyeceğiz. Oyunu açtığımızda önümüze üç tane bölüm çıkıyor. Hemen sol taraftan buradan karakterimizi seçebiliyoruz. Ee, alt taraftan rengini değiştirebiliyoruz. Bakalım, ilk karakterler bunlar. Bunlar kilitli olanlar. Oynadıkça açılıyor arkadaşlar o kilitli olanlar. Şuradan göstereyim. Bakın rengi de değişiyor. İlk bölüm böyle. Hemen sağ tarafta Create var. Buradan yeni e, bölümü kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Kaydedebiliyorsunuz. Çıkalım, hemen oyuna girelim arkadaşlar. Buradan farklı modlar var tabii ki. Değişik yerler var. Hemen ilk yeri açarak göstereyim. Evet. Arkadaşlar tek tık normal zıplıyor. Basılı tutunca otomatik kendi zıplamaya başlıyor. Şu şekilde hemen hızlıca geçelim. Oyunda fazla iyi değilim ama oyun gerçekten sarıyor. Güzel arkadaşlar. Zaman geçirmek için birebir. Evet. Ee, şu, bu, bu gelince de uçuyorsunuz arkadaşlar. Ee, amaç sivri şeylere değmemek. Basılı tuta tuta gidiyorsunuz. Buradan yeni boyuta geçti şimdi. Yeniden basılı tuttum. Evet. Evet. Derken yüzde elli sekiz tamamladık mesela bölümü. Bu bölümde bir el daha atalım. Diğer modları göstereyim arkadaşlar. Oyunda çok mod var yani. Map'leri çok çeşitli. Hemen buralar zaten basit. Buralara alıştık. Şuradan uçalım. Böyle gidelim arkadaşlar. Şu aradan. Tamam. Evet, parayı da aldık bu sefer. Bu sefer güzel ilerliyoruz derken hemen araya düştük. Ee, burada hemen menüye dönelim. Evet, bakalım mesela ikinci yer. Üçüncü yer. Biz biraz ilerleyelim. Zaman makinesi mesela tıklayalım. Yeni bir yer. Bakın gördüğünüz gibi yeni bir yer açıldı.
Burada, burası da çok değişik. Zor yani. Oyun hem zor ama alışınca gerçekten çok güzel oluyor. Yani burada fazla geçemezsem kapatacağım. Şuraya geçmek istiyorum ama ya. Bu kadar beceriksiz olamam derken. Neyse arkadaşlar, başka bölümleri göstereyim. Mesela burada X step. Burası orada, orada zıplıyor arkadaşlar, şu yanıp sönen yerden. Oraya değmeden geçmemiz lazım. Evet, aynen şu şekilde derken yüzde üç. Büyük başarı. Evet. O da yer çekimini kaldırıyor arkadaşlar. Değiştir, değiştir. Şuna girelim. Bakın çok değişik. Nerede ne zaman zıplayacağımızı bilmediğimiz yerler. Evet. Şu an coştum derken. Neyse, çıkalım arkadaşlar. Oyunda oynaya oynaya alışıyorsunuz arkadaşlar. Mesela yeni bir bölüme girdiğinizde hemen öyle yüzde elli, yüzde altmış oyunu tamamlayacağınızı sanmayın. Yavaş yavaş alışıyorsunuz arkadaşlar. Derken ben hiç oynayamıyorum. Oyun gerçekten zor. Grafikleri güzel ama alışmanız lazım. Mesela en sonda ne var? Coming soon. Ondan bir önce şu var açık olan. Girelim. yüzde yedi oynamışım zaten de. Mesela çok değişik bir bölüm bakın. Altta yaratıklar var. Kapmaya çalışıyor sizi. Bakın burada yeniden aynı şey oldu. Bir daha. Şuradan hemen şu şekilde. Evet, geçtik. Geçtik derken oradaki yaratığı görmedim tabi. Neyse, çıkalım. Son bir yere daha girelim arkadaşlar istiyorsanız. Güzel bir yer. Buraya girmedik. Herhalde girmedik diye hatırlıyorum. Girmemiştik, evet. Evet. Evet, şu an efsane. Şu anda efsane gidiyorum. Derken yüzde dokuz. yüzde dokuz bile güzel bence. Neyse, çıkalım arkadaşlar. Ee, Geometry Dash bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.